Selam kendim yap video izleyicileri. Bu sefer kendin yap değil kendin parçala videosu çekeceğiz. Daha önceden bir eski laptop bataryası vardı, yeni nesil. Bu bozuldu. Bilgisayardan değiştirdik. Şimdi bataryayı parçalayıp bakalım içinden neler çıkacak. Bakalım. Zaten şöyle baktığınız zaman bataryada sanki böyle 4 hücre varmış gibi görünüyor. Bayağı zaten şişmiş. Gerekli tedbirleri alıyoruz. Şimdiki batarya fiyatları oldukça yüksek. Bunun orijinali 2500 TL civarında. Bataryanın 4 hücresi de sağlam gözükmüyor. Tanınmış bir markanın bataryası. Eskiden pil şeklinde oluyordu bataryalar. Şimdi değişmiş sistem galiba. Yani şimdi cep telefonu bataryası gibi yapıyorlar artık herhalde. Bugün elimdeki 56 wattlık bir batarya. Bakalım şu tarafı, elektronik kısmı burada. Hiçbir işimize yaramayacağı için rahatça çalışabiliyoruz. Dış kaplamasını sökelim, bakalım nelerle karşılaşacağız. Aynen, şu elektronik aksamı çıktı.
Şuradaki plastik aynen düşündüğüm gibi 4 ayrı hücreden oluşmuş. Şu alt kısmı da alalım. Şu birinci hücre, bu da aynen göründüğü gibi şiş. Yani tamamen hani bir tanesi falan belki sağlam olsaydı bir işimizi görürdü. Yaklaşık herhalde bir tanesi 13 bata falan tekabül ediyor. Şu görmüş olduğumuz kısımlar. Şu elektronik aksamı, şarj ünitesi. Laptop bataryalarında şöyle bir durum var. Tekrar mesela bu şekilde bataryada üstünde enerji kalmadığı zaman hafıza çipleri sıfırlanıyor. Tekrar kullanamıyorsunuz. Yani yeni bir bataryada atsanız taksanız işe yaramıyor. Enerjiyi hiç kesmeden tamir edilmesi gerekiyor. Bizim şu anda öyle bir derdimiz olmadığı için bir problem yok. İçinden çıkan bataryalar bunlar. Bir tanesini de içine açalım. Bir tanesini de şunun içini açalım. İçeride dışarı kısa devre oldu. Tutmaya başladı. Penseyi devirdikçe içinde biraz voltaj var. Aynen tamamen liyon batarya. Aynı cep telefonları bataryası, sadece biraz daha kuvvetli. Zaten şu anda da hissediyorum batarya ısındı ama tamamen açtık.
Yani bu işlemi gözlüksüz, eldivensiz kesinlikle yapmayın. Tabii el aletlerinde kullanım becerisi de önemli. Dış alüminyumu söktük. Bundan sonra zaten bataryanın kendi temel yapısı. Biraz daha derine inelim. Şu dış görüyorsunuz. Bu yüzden dikkatli olmanız lazım. Tecrübenize de daha önceden bu tarz bir şey yapmadıysanız hiç bulaşmayın derim. Bakın bataryaya. Tamamen kimyasal. Normal batarya şey. Düz batarya. Daha fazla açmayacağım zaten. Laptop bataryaları, daha doğrusu bataryaların genelinin içi bu şekilde. O yüzden bu kadar yeterli. Umarım faydalı olur. Hani yapacaksanız da dikkatli olun. Özellikle dolu batarya olursa daha dikkatli olun. Şu anda bu normalde boş bir batarya. Tamamen bozuk, boş bir batarya.